Aşkım yavaş sür biraz şu arabayı. Gerçekten midem bulanmaya başladı.
Ya aşkım, evde Pofuduk tek başına bizi bekliyor. Ya başına bir iş geldiyse, o yüzden hızlı gidiyorum. Bak buradan geçemeyeceğiz.
Ta Tamam sakin ol. Sakin ol. Kolu komşu var. Yüzelim o zaman, ne yapalım yani.
Ne yüzmesi ya?
Ay
Arabayı burada bırakacağız. Baksana köprü yapmışlar. Mecbur buradan gideceğiz aşkım.
tamam tamam aşkım gel. Pofuduğu var ya, pofuduk için çok endişeleniyorsun. Çok mu seviyorsun sen pofuduğu?
Tabii seviyorum ya. Pofuduk bizim her şeyimiz. Yerim onu ya. Çok tatlı Pofuduk.
<laughs> Bakalım ne yapıyor evde pofuduk. Bu arada arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar az önce markete gittik. bin beş yüz liralık market alışverişi yaptı bayan doktor.
Ay bin beş yüz liralık değil, abartma.
Yalan söyleme ya, hep böyle diyorsun ha. Markete bir giriyoruz, damak çikolata alıyor. Sola gidiyor, kolayı görüyor, kola alıyor. Sağ tarafa gidiyor, bakıyor bir sürü çitoz var. Hepsini poşete dolduruyor. Sen ne diyor ki para harcamıyorum.
Ama bak çitoz yok. Elma var, karpuz var, kurabiye var, ekmek var, süt var, bir de cheesecake var.
Ee, arkadaşlar hepsini yolda yedi, onları da söylemiyor. <laughs> Sen var ya sen.
<laughs> Ya hadi gel gel.
Hadi girelim.
Gel hadi gel.
Evim evim güzel evim ya. Şu kapıları da örtelim.
Evet, evimizi yeni yaptırdık. Bazı odaları boş. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun?
Ya aşkım. <laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi bazı odaları boş. Ya bak.
Aşkım burayı şey yapalım mı? Burasını misafir odası yapalım. Misafirler geldiğinde köyü izlesin.
Bence burası senin ofisin olsun aşkım. Buraya bilgisayar döşeyelim.
Bilgisayar. Bir dakika. Benim laptopum nerede?
Vallahi bilmiyorum ki. Sen mutfakta mıydı?
Mutfaktaydı en son. Lan ha, laptopum nerede benim? Aşkım buzdolabına falan koymadın değil mi?
Allah Allah. Ben ne yapayım aşkım? Cahil miyim ben, buzdolabına bilgisayarını koyacağım senin?
Şu balığa yem attın mı?
Hadi arkadaşlar ya, abişle abla gelecek şimdi. Hızlı yapın.
Lan aşkım ne diyor Pofuduk?
O ses neydi?
Lan Pofuduk benim laptopum da yok. Nerede bu? Yukarı katta mı yoksa?
Aşkım yukarı kat daha yapılmadı ki.
Aa, benim kafa gitti aşkım ya. O kadar yol araba sürdüm ki. Nerede bu Pofuduk?
Gel gel. Odasındadır belki. Bakayım. Odasında yok aşkım. Kendi bilgisayarını da açık bırakıp gitmiş.
Odasında da yok. Bak ya, Discord'unu açık bırakıp gitmiş.
Nerede ki?
Kesin Minecraft oynuyor var ya.
Kesin bir şeyler yapıyor. Şuraya bakayım. Depoda da yok aşkım. Allah Allah.
Ya nerede bu kız ya?
Bu kız nerede?
Sesi geliyor ama. Aha, hey, aşkım dur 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 dur.
Tuvalet.
Şş, gel buraya gel.
Ne oldu?
Sakin ol gel.
Ne oldu ya?
Bak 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 benim laptopu almış, ne yapıyor bak, oturmuş bir de.
Bakayım.
Bak.
Çekil bakayım. <gasps> Ne yapıyor ki ola?
Bilmiyorum, odaklanmış şu anda.
Arkadaşlar odaklanın. Yapın bir şeyler. Hadi ya. Ben sizi boşuna mı ürettim, klonladım ya?
Klonladın mı?
Ne diyor aşkım bu kız?
Aşkım klonladım filan diyor. Sizi boşa mı ürettim diyor. Ben kapıyı açıyorum, dayanamıyorum ya.
Aç bakayım aç. Pofuduk.
Yakalandım Pofuduk. Aşkım.
Allah bittim. <laughs> Abi.
He abi he. Şu laptopu ver bakayım. Alayım şunu şöyle.
Ya abi.
He.
Abi ne olur bırak. Ya abi niye bilgisayarımı alıyorsun?
Bilgisayarını mı alıyorum? Sen burada ne karıştırıyorsun bakalım? Bak bak keyif yapıyor bir de. Kola da almış yanına.
Abi kola içmek yasak mı?
Oha, sen o modemi yukarıya nasıl taktın Pofuduk?
Ben tatlıydım. Ben takmadım. Benim boyum o kadar uzun mu?
He, o zaman buraya birileri geldi değil mi aşkım?
Eve Kimi çağırdın yine? Biz seni geçen uyarmadık mı Pofuduk?
Uyardın abla.
Hem o elindeki kazma senin ne alaka? Kazma niye tutuyorsun?
Şu kucağıma gel bakayım. Gel gel gel.
Eyvah eyvah.
Gel buraya, gel buraya.
Bittiğimizin an meselesi.
Şimdi bize doğruları anlat Pofuduk. Yoksa var ya seni yemin ediyorum dışarı atarım.
Abi ne anlatmamı istiyorsun ki ya? Hem abla bir şey söyleyeceğim.
Ne mi anlatmanı istiyorum?
Niye beni bu kadar sıkıyorsunuz siz?
Aşkım.
Net dayaklık.
Bence de. Ben direkt diyorum ki dışarı atayım.
Net. <laughs>
Hadi gidelim, ben bu çöpe atıyorum.
Ya çöpünü niye atıyorsun aşkım çocuğu? Dur bir gel bakayım, gel şu salona geçin. Geç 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 geç.
Anlatmıyor, saklıyor bak hala susuyor ya.
Ya tamam ben şaka atmayın, ben anlatacağım şimdi size ya.
Otur geç, geç bakayım şuraya. Heh, bak bana.
Bana kurabiye aldınız mı?
Kurabiye mi? Sana al bak, sana ne aldım bak bak. Bak görüyor musun? Bak hamburger aldım sana.
<gasps> Hamburger çok severim. <laughs>
Ee, ama yok artık Pofuduk.
Şimdi anlat bakalım ablam. Bu kazma ne alaka?
Şimdi abla ben sana anlatayım. Şöyle bir durum var. Ee, ben kendimi çoğalttım.
Ne? Kendini mi çoğalttın? Ne yaptın kız sen?
N- nasıl oluyor aşkım bu? Sen de şuraya otur bakayım. Ben şöyle oturayım, sen de şuraya otur.
Bir dakika ben anladım bunu. Pofuduk sen klonlama işlemi mi yaptın?
Evet.
Nereye yaptın peki?
Aa hayır, gizli bir yer söyleyemem abi. Ya orası benim gizli geçitim.
Gizli geçit yapmış kendine. Şuna bak.
Evet yaptım.
Pofuduk ya gizli geçitini söylersin ya da bugün dışarıda gece yatarsın Pofuduk. İkisinden birini seç, ben geliyorum hemen.
Ya abi şöyle bir şey yapma ya. Nereye gidiyorsun?
Bütün oyuncaklarını çöpe atmaya gidiyorum.
<gasps> Abi ölümü değil. Abi tam gel söyleyeceğim. Valla söyleyeceğim. Valla söyleyeceğim. Valla söyleyeceğim. Gel abi ne olur gel.
Söyleyecek mi?
Evet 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 evet, evet söyleyeceğim.
Nerede? Gizli geçitini söyle. Bak ablamla sabahtan beri yoldayız ya.
Tamam şimdi ben kucağına al.
Tamam gel. Aldım.
Tamam çık mutfaktan abi.
Tamam çıkıyorum. Aşkım gelsene. Takip et bizi. Kapıyı aç.
Geliyorum geliyorum aşkım. Heh, açtım kapıyı, geç.
Hiç kızmıyor ha şey Pofuduk'a.
Aşkım yani ben bu kıza alıştım. Bu durumlara alıştım. Artık yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yapma diyoruz yapıyor. Etme diyoruz ediyor.
Doğru söylüyorsun. Aşkım bence Pofuduk'u banyoya bırakalım. Kapıyı kapatalım. Suyu açık bırakalım, boğulsun.
Ya hayır aşkım hayır, öyle şeyler yapmayacağım.
<laughs> Anlat bakayım Pofuduk.
Bak anlatıyor da hem kız.
Nereye gideceğim?
Şimdi abi buradan dışarıya çıkın.
Dışarıya çıkacağım.
Evet evet evet.
Evin dışına.
Evet evet evin dışına.
Nasıl ya? He?
Evet çıkın. Heh, beni buraya bırakın ve eve geri gidin.
Ee? Bu ne demek oluyor?
Yerini söylemem demek oluyor.
Tamam o zaman Pofuduk şöyle yapalım. Aşkım buna karışamazsın. Gel bakayım sen benimle.
Ne yapacaksın ki aşkım?
Gel gel aşkım gel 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 gel. Bak Pofuduk'a çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Gel sen benimle.
Ay başım döndü.
Aşkım kapıyı açar mısın?
Açtım gel. Ne yapacaksın ki?
Pofuduk senin en çok korktuğun hayvan hangisiydi? Doberman mıydı?
Doberman mı? <laughs> Abi ya. Ben şaka yaptım.
Aşkım Dobermanların mı içine koyalım, Pitbull'ların mı?
Hmm. Bence Doberman. Pitbull biraz küçük.
Tamam. Pofuduk hadi görüşürüz.
Ay, ay, abi ne olur benim kucağımdan ne olur ne olur ne olur ne olur. Abi, abi beni bu köpeğin üstüne indirin abi ne olur.
Hadi aşkım gidiyoruz yürü.
Tam anlatacağım Anlatacağım. Söz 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 söz.
Son kez soruyorum, gösterecek mi?
Vallahi göstereceğim abi ne olur. Be-
Gel bak. Tamam gel kucağıma. Hop.
Tamam tamam eve gidelim.
Ya.
Şimdi benim odaya götürsen direkt ben abi.
Aşkım gördün mü?
Yani aşkım bu korkuyla ben de her şeyi <laughs> söylerdim yani. Köpeklerin üstüne oturtturdun resmen kızı ya.
Ya. Bu var ya kesin Sakar'dan öğrendi bu gizli geçitleri ha. Sakar'ı bir gün getireceğim buraya.
Getir getir aşkım, zaten tanışmak istiyor. Sakar'ın çok büyük bir hayranı.
<laughs> Pofuduk, Sakar bebeği biliyor musun sen?
Evet biliyorum abi.
Tamam odana getirdim seni. Hatta yatağına kadar koydum Pofuduk. Şimdi bize sö- Ay pardon, dur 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 yanlış yere geldik ya.
Abi bu benim odam değil ki.
Kafam karıştı Pofuduk.
<laughs> Ya aşkım sen ne yapıyorsun? Şu kapıyı da örtelim de kaçmasın.
Şurada dursun.
Heh.
Aynen kaçma Pofuduk. Şimdi anlat bakalım.
Abi o zaman çok büyük bir işlememiz var. Ee, yatağımı kaldır.
Yatağını kaldırayım mı? Nasıl kaldırayım?
Hı hı bildin kaldır.
Kucağıma aldım.
Evet.
Buraya koydum.
Evet koy oraya.
<gasps> Aşkım bu ne?
Oda.
Şuraya bak.
İnanmıyorum Pofuduk.
Gizli geçit yapmış odasına. Bir de yatağın altına koymuş. Sen var ya az değilsin ha.
Ya abi sana kızmayın ya. Ben bizim için uğraşıyorum. Çok zengin olacağız ileride. Söz veriyorum.
<gasps> Aşkım şuna bak. Denesene bir.
Bakayım.
Aha gitti. Ben de geliyorum. Pofuduk sen bittin.
Gel gel gel.
İn in aşağı in aşağı in. Geliyorum.
<gasps>
<gasps> Bunlar ne lan böyle?
İnanmıyorum. Pofuduk'u getir aşkım buraya. Pofuduk'u buraya getir.
Getiriyorum. Oha Pofuduk gel kız buraya. Heh, aldım kucağıma.
İnanmıyorum.
Sen şimdi bittin Pofuduk. Çabuk açıkla Pofuduk. Bunlar da ne böyle?
Bunlar benim golonum. Bir sürü pofuduk var bak.
Pofuduk bunlara maden mi kazdırıyorsun?
Evet abi maden kazdırıyorum ve zengin olacağım ileride.
E hani paran var mı peki?
Evet var.
Nerede?
Yandıkta arkandaki yandıkta.
Sandıkta mı? Açıp sandıklara baksana.
Bakayım. Bura boş. Bura boş.
Boş bunlar. <gasps> Oha.
<gasps> İnanmıyorum.
Pofuduk.
Evet abi.
Ee, ben seni çok seviyorum. Artık ablanı sevmiyorum. Hep bende kalsana Pofuduk.
Ay ablamı sevmiyorsan ben de sevme, git yanına.
Git kız. Pofuduk bunu sen nasıl akıl ettin? Aferin sana ya. Şuna bak arkadaşlar. Aşkım arkadaşlara göstersene. Baksana madeni yavaş yavaş kırıyorlar.
Bak bak arkadaşlar, bu pofuduk bir buraya kırıyor. Bu pofuduk iki. Tipe bak, bir de kask giydirmiş kafalarına ya.
<chuckles> Kask niye giydirdin Pofuduk kafalarına peki?
İnanmıyorum.
Abi şimdi bunlar yerin altında maden bunlar gidiyor ya.
E?
Yerin altında herhangi bir şey oluşturmasın diye kafalarına kask giydim. Kafa travması oluşmasın diye.
He, bak bak pervane de koymuş.
Aşkım ya, biz bu kızı bıraksak var ya bizi alaoğlu yapar ha.
<chuckles> Pofuduk bana bak, kimseye bahsetme bundan, tamam mı?
Ay abi sizin haberiniz yok, bu üç aydır burada.
üç ay mı? Oha!
Aşkım yürü yemeğe gidiyoruz. Bunlar kalsın burada gel. Para var zaten. Hemen
Hadi kolay gelsin pofuduklar.
şu yatağı halim de kapatacağım orayı. Kapat orayı.
Kapatıyorum. Heh, hadi koy aşkım onu oraya. Heh.
Heh tamamdır.
Pofuduk arkadaşlarına, kankana, köpüşe möpüşe hiçbir şekilde bahsetmiyorsun bu olaydan. Yoksa seni kaçırırlar, biz seni Allah bulamayız valla. Ben sana söylüyorum.
Gel buraya Pofuduk. Aşkım.
Biliyorum biliyorum abi ben zaten kimseye söylemiyorum.
Gel.
Bir tek size söyledim. Siz de benim ablam ve abişim olduğunuz için.
Tamam Pofuduk, madem bu kadar param var. Otur şuraya.
He?
Şimdi bize getirden şey söylüyorsun. Aşkım ben en büyük boy pizza istiyorum.
Vallahi aşkım ben şuşi istiyorum.
Tamam. Pofuduk telefonundan bize yemek siparişi ver. Senden yiyeceğiz bugün. Bizim paramız yok.
Ya abi istediğin yemek olsun senin ya. <laughs>
Tamam o zaman. Hadi siz yemeği halledin. Ben de şu arabanın tekerine bakayım. Uzakta kaldı, onu getireyim, tamam mı aşkım?
Bence pofuduk halletsin, ben de geleyim seninle.
Olur tamam. Pofuduk sen yemek söyle, biz geliyoruz.
Telefonum ama. Neyse dur ben odaya gider alırım.
Gel aşkım gel.
Hadi söyle ha. Şuşi söyle, bir de büyük pizza, tamam mı?
Aynen. Philadelphia söyle. Yengen onu çok seviyor. Acı şey olmasın, wasabi olmasın.
Tamam abi.
Gel aşkım gel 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 gel. Görüyorsun değil mi bak ne yapmış evde. İki dakika yok oluyoruz. Evde olmayan şeyler oluyor.
Aşkım ben bu kızı anlamadım. Anlamamaya devam edeceğim. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz şu arabayı bir halledip gelelim.
Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Pofuduk gizli geçit yapmış, şuna bakın ya. Hadi gidelim.
İnanmıyorum ben Pufuduk'a, gerçekten inanmıyorum. Bu arada üstümdeki nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bay bay. Aşkım beni bekle.
Bay bay. Tamam hadi gidelim yürü.
Koş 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 koş.